Kafandaki tüm imani sorulara cevaplar bulacağın bir hazine. Allah'a imanın anlatıldığı 12 delille 22. söz ve 33 delille 33. söz. Peygambere imanın onlarca ispatla anlatıldığı 19. söz ve 19. mektup. Ahirete imanın anlatıldığı, din düşmanlarını bile ikna edecek kuvvette olan 10. söz. Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olup 40 vecihle mucize olduğunu anlatan 25. söz. Meleklere imanın 2 + 2 4 eder katiyetinde anlatıldığı 29. söz. Kader gibi zor bir meseleyi 6 yaşındaki çocuğun bile anlayacağı kolaylıkta anlatıldığı 26. söz. Ve tüm bunların yanında namaz, vesvese, dert, sıkıntı gibi cevap aradığımız çok fazla konu Risale-i Nur eserlerinde bizleri bekliyor. Kafandaki soruların cevaplarını alıp aklen, kalben ve ruhen huzur bulmak istiyorsan şimdi okuma vakti. Başlıyoruz.
Selamünaleyküm. Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün inşallah 12. mektubu okuyacağız. Burada Bediüzzaman Hazretleri 3 tane önemli sorunun cevabını veriyor. Birinci soruda Hazreti Adem Aleyhisselam'ın cennetten ihracının, dünyaya gönderilmesinin hikmetini cevaplıyor. İkinci soruda şeytanların yaratılmasının hikmeti nedir? Allah şeytanları neden yaratmıştır? Bu sorunun cevabını veriyor. Üçüncü soruda da hepimiz musibete maruz kalıyoruz. Hususan mazlumlar, hayvanlar da musibetlere, belalara maruz kalıyorlar. Bunlar zulüm değil mi diye bir soru geliyor. Bunun dışında da 3-4 tane yan soru var. Bunlar da çok önemli sorular. Bunların da cevaplarını veriyor. Bu sorular işte başında da zaten açıklıyor. Bu soruların diyor gelmesinin nedeni iman zayıflığıdır. Ve bu soruların işte cevapları öğrenilmezse kişi artık çok farklı noktalara gidebiliyor. Hepimizin kafasına gelebilir. Vesvese olabilir yani. Sorun değil. Yeter ki bunun cevabını öğrenelim. Burada da inşallah çok güzel, kısa, öz cevaplarını veriyor. Tabii ki de daha uzun cevaplarını öğrenmek isteyenler Risale-i Nur'un diğer eserlerine başvurabilirler. İnşallah başlayalım. Allah istifademizi artırsın. Bismihi subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleykum ve ala rufakaikum. Aziz kardeşlerim, o gece benden sual ettiniz. Ben cevabını vermedim. Çünkü mesail-i imaniyenin münakaşa suretinde bahsi caiz değildir. Siz münakaşa suretinde bahsetmiştiniz. Şimdilik münakaşanızın esası olan 3 sualinize gayet muhtasar bir cevap yazıyorum.
Tafsilini Eczacı Efendi'nin isimlerini yazmış olduğu sözlerde bulursunuz. Yalnız kader ve cüz-i ihtiyariye ait 26. söz hatırıma gelmemişti, size söylememiştim, ona da bakınız. Fakat gazete gibi okumayınız. Eczacı Efendi'nin o sözleri mütalaa etmesini havale ettiğimin sırrı şudur ki, o çeşit meselelerdeki şüpheler erkan-ı imaniyenin zaafından ileri geliyor. O sözler ise erkan-ı imaniyeyi tamamıyla ispat ederler. Birinci sualiniz, Hazreti Adem'in aleyhisselam cennetten ihracı ve bir kısım Beni Adem'in cehenneme ithali ne hikmete mebnidir? El cevap, hikmeti tavziftir. Öyle bir vazife ile memur edilerek gönderilmiştir ki, bütün terakkiyat-ı maneviye-i beşeriyenin ve bütün istidadat-ı beşeriyenin inkişafı ve imbisatları ve mahiyet-i insaniyenin bütün esma-i ilahiyeye bir ayne-i camiay olması o vazifenin neticesindendir. Eğer Hazreti Adem cennette kalsaydı melek gibi makamı sabit kalırdı. İstidadat-ı beşeriye inkişaf etmezdi. Halbuki yeknesak makam sahibi olan melaikeler çoktur. O tarz ubudiyet için insana ihtiyaç yok. Belki hikmet-i ilahiye nihayetsiz makamatı kat edecek olan insanın istidadına muvafık bir dar teklifi iktida ettiği için melaikelerin aksine olarak muktezai fıtratları olan malum günahla cennetten ihraç edildi. Demek Hazreti Adem'in cennetten ihracı aynı hikmet ve mahz rahmet olduğu gibi küffarın da cehenneme ithalleri haktır ve adalettir. 10. sözün 3. işaretinde denildiği gibi çendan kafir az bir ömürde bir günah işlemiş. Fakat o günah içinde nihayetsiz bir cinayet var. Çünkü küfür bütün kainatı tahkirdir, aşağılamadır. Kıymetlerini tenzil etmektir ve bütün masnuatın vahdaniyete şehadetlerini tekziptir, yalanlamaktır. Ve mevcudat aynelerinde cilveleri görünen esma-i ilahiyeyi tezyiftir. Onun için mevcudatın hakkını kafirden almak üzere mevcudatın sultanı olan Kahhar-ı Zülcelal'in kafirleri ebedi cehenneme atması aynı hak ve adalettir. Çünkü nihayetsiz cinayet nihayetsiz azabı ister. İkinci sualiniz, şeytanların halkı ve icadı ne içindir? Cenab-ı Hak şeytanı ve şerleri halk etmiş, hikmeti nedir? Şerrin halkı şerdir, kabihin halkı kabihtir. El cevap, haşa, halk-ı şer yani şerleri yaratmak şer değil, belki kesb-i şer şerdir. Şerleri kullanmak şerdir.
Çünkü halk ve icat bütün netaice bakar. Kesp hususi bir mübaşeret olduğu için hususi netaice bakar. Mesela yağmurun gelmesinin binlerle neticeleri var. Bütünü de güzeldir. Sui ihtiyarıyla bazıları yağmurdan zarar görse yağmurun icadı rahmet değildir diyemez. Yağmurun halkı şerdir diye hükmedemez. Belki sui ihtiyarıyla ve kesbiyle onun hakkında şer oldu. Hem ateşin halkında yaratılmasında çok faydeler var. Bütünü de hayırdır. Fakat bazılar sui kesbiyle, sui istimaliyle ateşten zarar görse ateşin halkı şerdir diyemez. Çünkü ateş yalnız onu yakmak için yaratılmamış. Belki o kendi sui ihtiyarıyla kötü kullanımıyla yemeğini pişiren ateşe elini soktu ve hizmetkarını kendine düşman etti. Elhasıl hayrı kesir için, fazla hayır için şerri kalil kabul edilir. Yani küçük bir şer kabul edilir. Eğer şerri kalil küçük bir şer olmamak için hayrı kesiri intac eden bir şer terk edilse o vakit şerri kesir yani büyük bir şer irtikab edilmiş olur. Mesela cihada asker sevk etmekte elbette bazı cüz'i ve maddi ve bedeni zarar ve şer olur. Fakat o cihatta hayrı kesir var ki İslam küffarın istilasından kurtulur. Eğer o şerri kalil için cihat terk edilse o vakit hayrı kesir gittikten sonra şerri kesir gelir. O aynı zulümdür. Hem mesela gangren olmuş ve kesilmesi lazım gelen bir parmağın kesilmesi hayırdır, iyidir. Halbuki zahiren bir şerdir. Parmak kesilmezse el kesilir, şerri kesir olur. İşte kainattaki şerlerin, zararların, beliyelerin, şeytanların ve muzırların halk ve icatları şer ve çirkin değildir. Çünkü çok netaici mühimme için halk olunmuşlardır. Mesela melaikelere şeytanlar musallat olmadıkları için terakkiyatları yoktur. Makamları sabittir. Tebeddül etmez. Keza hayvanatın dahi şeytanlar musallat olmadıkları için mertebeleri sabittir, nakıstır. Alem-i insaniyette ise meratibi terakkiyat ve tedenniyat nihayetsizdir, sonsuzdur. Nemrutlardan, Firavunlardan tut, ta Sıddık-ı Evliya ve Enbiya'ya kadar gayet uzun bir mesafe-i terakki var. İşte kömür gibi olan ervah-ı safiliye, elmas gibi olan ervah-ı aliyeden temyiz ve tefrik için şeytanların hılkatiyle ve sırrı teklif ve bas-ı enbiya ile bir meydan-ı imtihan ve tecrübe ve cihat ve müsabaka açılmış. Eğer mücahede ve musabaka olmasaydı madeni insaniyetteki elmas ve kömür hükmünde olan istidatlar beraber kalacaktı. Alâ-i illiğindeki Ebu Bekir Sıddık'ın ruhu esfele safiliğindeki Ebu Cehl'in ruhu ile bir seviyede kalacaktı.
Demek şeyatin ve şerlerin yaratılması büyük ve külli neticeye baktığı için icatları şer değil, çirkin değil, belki suistimalattan ve kesb denilen mübaşereti hususiyeten gelen şerler, çirkinlikler kesbi insana aittir. İcadı ilahiye ait değildir. Eğer sual etseniz, Biset-i Enbiya ile yani peygamberlerin gönderilmesiyle beraber şeytanların vücudundan ekser insanlar kafir oluyor, küfre gidiyor, zarar görüyor. El hükmünil ekser kaidesince ekser çoğunluk ondan şer görse o vakit halkı şer şerdir, hatta biset-i enbiya dahi rahmet değil denilebilir. El cevap, kemiyetin yani sayı çokluğunun keyfiyete yani kaliteye nispeten ehemmiyeti yok. Asıl ekseriyet keyfiyete bakar. Mesela 100 hurma çekirdeği bulunsa, toprak altına konup su verilmezse ve muamele-i kimyeviye görmezse ve bir mücahede-i hayatiye mazhar olmazsa 100 para kıymetinde 100 çekirdek olur. Fakat su verildi ve mücahede-i hayatiye maruz kaldığı vakit suyu mizacından 80'i bozulsa, 20'si meyvedar 20 hurma ağacı olsa diyebilir misin ki suyu vermek şer oldu, ekserisini bozdu? Elbette diyemezsin. Çünkü o 20, 20 bin hükmüne geçti. 80'i kaybeden 20 bini kazanan zarar etmez, şer olmaz. Hem mesela tavus kuşunun 100 yumurtası bulunsa yumurta itibariyle 500 kuruş eder. Fakat o 100 yumurta üstünde tavus oturtulsa, 80'i bozulsa, 20'si 20 tavus kuşu olsa denilebilir mi ki çok zarar oldu, bu muamele şer oldu. Bu kuluçkaya kapanmak çirkin oldu, şer oldu. Hayır, öyle değil, belki hayırdır. Çünkü o tavus milleti ve o yumurta taifesi 400 kuruş fiyatında bulunan 80 yumurtayı kaybedip 80 lira kıymetinde 20 tavus kuşu kazandırdı. İşte nevi beşer Biset-i Enbiya ile peygamberlerin gönderilmesiyle, sırrı teklif ile, mücahede ile, şeytanlarla muharebe ile kazandıkları yüz binlerle enbiya, peygamberler ve milyonlarla evliya ve milyarlarla asfiya gibi alemi insaniyetin güneşleri, ayları ve yıldızları mukabilinde kemiyetçe kesretli, keyfiyetçe ehemmiyetsiz hayvanat-ı muzuranın evinden olan küffarı ve münafıkları kaybetti. Üçüncü sualiniz. Cenab-ı Hak musibetleri veriyor, belaları musallat ediyor. Hususan masumlara, hatta hayvanlara bu zulüm değil mi? El cevap, haşa, mülk onundur. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Hem acaba sanatkar bir zat bir ücret mukabilinde seni bir model yapıp gayet sanatkarane yaptığı murassa bir libası sana giydiriyor. Hünerini, meharetini göstermek için kısaltıyor, uzaltıyor, biçiyor, kesiyor, seni oturtuyor, kaldırıyor. Sen ona diyebilir misin ki beni güzelleştiren elbiseyi çirkinleştirdin, bana oturup kaldırmakla zahmet verdin.
Elbette diyemezsin. Dersen divanelik edersin. Aynen öyle de Sani Zülcelal göz, kulak, lisan gibi duygularla murassa gayet sanatkârane bir vücudu sana giydirmiş. Mütenevvi esmasının nakışlarını göstermek için seni hasta eder, müptela eder, aç eder, tok eder, susuz eder. Bu gibi ahvalde yuvarlatır. Mahiyeti hayatiyi kuvvetleştirmek ve cilve-i esmasını göstermek için seni böyle çok tavırlara gezdirmek ve seni böyle çok tavırlarda gezdiriyor. Sen eğer desen, beni ne için bu mesaibe ile müptela ediyorsun? Temsilde işaret edildiği gibi yüz hikmet seni susturacak. Zaten sükun ve sükunet, atalet, yeknesaklık, tevakkuf bir nevi ademdir, zarardır. Hareket ve tebeddül vücuttur, hayırdır. Hayat, harekatla kemalatını bulur. Beliyat vasıtasıyla terakki eder. Hayat, cilve-i esma ile muhtelif harekata mazhar olur, tasaffi eder, kuvvet bulur, inkişaf eder, imbisat eder. Kendi mukadderat yazmasına müteharrik bir kalem olur, vazifesini ifa eder, ücret-i uhreviye kesbi istihkak eder. İşte münakaşanızın içindeki 3 sualinizin muhtasar cevapları bu kadardır. İzahları 33 adet sözlerdedir. Aziz kardeşlerim, sen bu mektubu eczacıya ve münakaşayı işitenlerden münasip gördüklerini oku, benim tarafımdan da yeni bir talebem olan eczacıya selam et, de ki, mezkur mesail gibi dakik mesail-i imaniyeyi mizansız mücadele suretinde cemaat içinde bahsetmek caiz değildir. Mizansız mücadele olduğundan tiryak iken ilaç iken zehir olur. Diyenlere, dinleyenlere zarardır. Belki böyle mesail-i imaniyenin itidal-i demle, insafla bir müdavele-i efkar suretinde bahsi caizdir. Ve de ki eğer senin kalbine bu nevi mesailde şüpheler gelirse ve sözlerden de cevabını bulmazsan hususi bana yazarsınız. Hem eczacıya de ki merhum pederi hakkında gördüğü rüya için hatırıma şöyle bir mana geldi ki merhum pederi doktor olmak münasebetiyle çok salih ve mübarek, belki veli insanlara faydası dokunmuş ve ondan memnun olan ve menfaat gören o mübareklerin ervahları onun vefatı hengamında kuşlar suretinde en yakın akrabası olan oğluna görünmüş. Onun ruhuna şefaatkârane bir hoş amedin evinden bir istikbal ettikleri hatırıma geldi. O gece burada beraber bulunan bütün dostlarıma selam ve dua ederim. El-Baki huvel Baki Said Nursi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.
İnşallah haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kafandaki tüm imani sorulara cevaplar bulacağın bir hazine. Allah'a imanın anlatıldığı 12 delille 22. söz ve 33 delille 33. söz. Peygambere imanın onlarca ispatla anlatıldığı 19. söz ve 19. mektup. Ahirete imanın anlatıldığı, din düşmanlarını bile ikna edecek kuvvette olan 10. söz. Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olup 40 vecihle mucize olduğunu anlatan 25. söz. Meleklere imanın 2 artı 2 4 eder katiyetinde anlatıldığı 29. söz. Kader gibi zor bir meseleyi 6 yaşındaki çocuğun bile anlayacağı kolaylıkta anlatıldığı 26. söz. Ve tüm bunların yanında namaz, vesvese, dert, sıkıntı gibi cevap aradığımız çok fazla konu Risale-i Nur eserlerinde bizleri bekliyor.